Hepinize mer- <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berhan. Bugün sizlerle beraber hesabımı otuz bin K yapacağız. He- hesabım otuz K olması için son bir maç kaldı, yani yedi kupaya ihtiyacım ve ve birinci o maçta bir Hank ile birinci olup şey yapacağım. Bu arada sitesinden bu çıktı, çok güzel bir kostüm. otuz bin olmaz. Son kupa en büyük ha- hayalimdi. Biliyorsunuz bir hafta önce, bir iki hafta önce size yirmi sekiz bin olduğumu duyurmuştum. Sonra yirmi dokuz bin oldum ve otuz bin olmam, yani hedefime ulaştım. Ulaşacağım. <clears throat> Hank ile kostüm çıktı. Onlar zaten görev yapıyordum. Hank alalım. Bakalım şimdi otuz binde yeni dünya geçeceğiz. Bakalım yeni dünya nasıl geçiliyor. Ona da bakmış olacağım. Hop geberdi Barley. Kolay oldu. Üçüncü olmamız yeterli ama ben bu videonun şerefine birinci olca-, olmayı planlıyorum. Ne oluyor lan? Ne olacağım, öleceğim. Öldüm lan. Rezil oldum. Evet, bu son maçımız değilmiş. Son iki maçımızmış ama bu gerçekten son maçımız olacak. Tek de bitirebilirdik ama olmadı. Neyse. Bu videonun şerefine tekrar birinci olmaya çalışacağım. Kolay oldu bu video. Devam ediyoruz. Gel gel. Çok zayıflattı. Hop geberdi. En sevdiğim aksesuar bu Hank. Bu da güzel bir kostüm. Bu da rozeti. Bu sefer olmadı. Ama bu sefer olacak. Bu arada iki gün biliyorsunuz Squid Game üçüncü sezonu geldi ama çok güzeldi. İzledim. Güzel bir filmdi. Ama en sonunda yani şey, bir de bir hata yapmışlar. yüz, yüz hani biliyorsun iki yüz kırk altı kaçmıştı. O sıfır on on bir nolu güvenlik sayesinde. Ona dedi ki yüz kırk altı dedi. Orada bir şey fark ettim. Bir de <clears throat> bu arada olduk. Bir de sonda şey vardı. Bir kadın vardı, oynatıyordu yani devam edecek. O da onu götürdü ve altın altın olamadık ama otuz beş kupa lazımdı ve altı kupa olduk. Bak ve otuz bin yeni dünya. Bak burada yeni dünya yazıyormuş. Çıkış yapalım bakalım ne olacak. Endes A K P.
Ee, bu muydu? He, neyse. Ve dokuzuncu dünya, evet. Efsane serisi. Bakalım ne çıkacak. Bak aha yeni dünya, haydi. Bunun dünya artık az kaldı. Bütün takipçiler için ilk önce durun, videoyu durdurun, like atın. Abone olun, bir de yorum attınız mı? Bekliyorum. Bekliyorum. Attınız mı? At. Attınız mı? Evet, attınız diye düşünüyorum ve takipçiler için açıyoruz. Aga be. Olsun, güzel. Yıldız gücü de bir güzel. Lily Love nerede? Lily Love, Lily, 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 Lily ve Lovely. Buradaydı. Güzel tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda otuz K olduk ve videomuz bu kadardı. Video, videonun böyle videonun devamı gelmesi istiyorsa aşağıdan bir like, bir abone, bize yorum atarsanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın, bay bay. Hey, çok heyecanlandım. Vay, otuz bin K olmama çok heyecanlanmıştım o yüzden. Tekrardan hoşça kalın, bay bay.